Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz güzel renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla çok gösterişli çıtı pıtı bir model anlatımı yapacağım. Modelin tasarımı bana ait arkadaşlar. Çok çok e, eskiden tasarladığım bir modeli güncelledim. E, bilenler, takip edenler bilir zaten. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İplerim suni ipek iptir. Bu iplerinizden varsa ekran görüntüsü alabilirsiniz. Yoksa da polyester, naylon iplerinize de bu oyamı yapabilirsiniz. Şöyle e, ip numaralarım. Yazmamın içindeki tonlardan kullandım arkadaşlar. Şöyle yazmamda ortası boş, kenarları desenli reyan yazma. Piyasada yani ben tuhafiyeden aldım. Sizler de bulup alabilirsiniz. Ee, başlamadan önce zürafa yönünden bahsedeceğim kısacık arkadaşlar. Ben zürafamı kendi yönüme doğru kıvırarak e, soldan sağa doğru işliyorum. Yani yazmamızın düz yüzüne kendi yönüme doğru kıvırıp oyama da buradan başlıyorum. Sizler arka yüzünü çok beğeniyorsanız, yani şu düzlüğü beğeniyorsanız da ters yüzünü kendinize doğru çevirin. Arkaya çevirdiğinizde düz yüzü olacak. Yani şu düzlükteki taraf bu tarafta olacak. Oyanıza o şekilde de başlayabilirsiniz. Ee, bu işçilik önemlidir arkadaşlar. Sağdan sola işlemek, soldan sağa işlemek veya önünü arkasını işlemek tamamen size kalmış. Hangisini düzgün yapıyorsanız doğrusu odur. İpinizin markası ne olursa olsun arkadaşlar. Esneklik payı var. Muhakkak bunu e, gerdirerek alın bu esnekliği. Bu size düğümlerinizin kolayca kilitlenmesini, pırpırlarınızın dönmemesini ve deliksiz zürafa yapmanızı sağlayacaktır. E, bu buruşan züra, zürafalardan bahsediliyor. Yorumlarda görüyorum. Bu esnekliği almazsanız buruşur. E, zürafanız bittikten sonra ütülemez de oyanızı üzerine kurarsanız buruşur. Yani birçok şeyi var aslında. Bunları uygularsanız sizler de böyle güzel zürafalar çekebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen yani ipin esnekliğini almamızdan, almamanızdan kaynaklı oluyor ve ütü yapmayıp da tekrar e, oyanızı üzerine kurarsanız bir tık ütüden sonra küçülme payı oluyor arkadaşlar. Bunu da birlikte e, ütülendiğinde büzüşmeler oluyor. Kısacık bir bilgiden sonra hemen oyamıza başlayalım.
Şöyle bir alt yolumuz var arkadaşlar. Ee, öncelikle bir zürafa ile yazmamızın en başından köşeden başlayalım. Bir tane zürafa. Şöyle ben bir yakınlaştırayım. Zürafamı geriye alıyorum. Bu zürafayı bir tık büyük yapabilirsiniz. Çünkü polyester iple çalışacaksanız kalın bir ip. Bu ince bir ip arkadaşlar. Dört katlı. Ee, yuvayı dolduruyor hemen kalın olduğu için. Bir tık büyük yapabilirsiniz. Şimdi buralara sinek kanadı yapacağız. Modelimiz tamamen sinek kanadından oluşuyor. Sinek kanadı nedir? Hemen bir pırpır yapalım. Pırpırımızın üzerine çıkıp bir düğüm atıp tekrar yuvaya iniyoruz ve sinek kanadımızı oluşturuyoruz. Bu terimler böyle koyulmuş bir terim yani. Sinek kanadı, fil dişi, nasıl hitap ediyorsanız, nasıl biliyorsanız. Sonrasında bir tane pırpır yapıyoruz. Bu pırpırın üzerine çıkıp iki tane sinek kanadı oluşturacağız. Evet, görüntümüz bu şekilde olacak. E, zeminde ben iki tane zürafa atlıyorum. Eğer seyrek bir zürafanız varsa bir tane atlayın. Şöyle iki tane atlayıp atlama ipimizi çok büyük yapmayalım. Bu ütülendiğinde bu bacak kırılıyor. Çok kötü bir görüntü oluyor. Şöyle bir hafif verevli bir iniş yapalım. Yani yüksek bir iniş olmasın. Böyle yatırarak indirin. Modelin görüntüsü öyle. Sonra beş tane zürafa ve beşinciye yine aynı şekilde ipiniz biterse de bu yuvalarda, şu yuvada, şuradaki yuvada iplerinizi ekleyebilirsiniz. Şöyle ekran görüntüsü alabilirsiniz. Alt yolumuz bu şekilde. Sıradaki rengim olan şu pembemizi açarken esnetiyorum iyicene gerdirip.
Şimdi bir tane atlayıp diğerine yapıyoruz. Şurasına da ben bir tane pırpır koydum. Öncelikle onu yapalım. Ya da sonra yaparız. Atlarız oraya. İpim önümde olacak şekilde bu şekilde. Şöyle kameramı biraz yakınlaştırsam iyi olacak sanki. İki tane zürafa büyüklüğünde pırpır yapalım. Çok büyük olmasın, bunlar minik olacak. Baştakine geriye alalım. Şimdi burada oluşan köprümüze bir düğümle geçelim. üç tane sinek kanadı yapıyoruz buraya. Bir pırpır üzerine çık. Yuvaya in. Başta dediğim gibi sinek kanadından oluşan bir model. Ben bundan çok çok siparişler aldım zamanında. Eski kanalımdaydı bu model. Güncellemek için böyle güzel bir yazmaya yapmak istedim. Şimdi şu zemindeki yeşile indim. Bir düğümle. Sıkıca bir düğümle indim. O aradaki boşluktan iğnemi arkaya atıyorum. İsterseniz atlayıp diğerinde yapabilirsiniz. Ben kırpık sevmediğim için bu şekilde yapıyorum. Şu kesmeden hemen buraya ipimi atlayıp düğümümü yapayım. Bir tane nokta. Başlangıçta da yapabilirsiniz. Nasıl kolayınıza gidiyorsa. Neyse, diğeriyle uğraşmadım arkadaşlar. Hemen sarı ipimi takıp video çok uzamasın, sıkıcı olmasın.
İpimizi iyicene gerdirip esnekliğini aldık. Sonrasında sarı ipimi şöyle. Yani bu sarı ipi taktıktan sonra zaten e, pırpırlama işlemi başlayacak ve çok kolay ilerleyecek. Şimdi bir diğeri de burada oluyor ya. Atlayarak buna geçiyorsunuz. Şu ortada hani iki ile başlamıştık ya, atlamıştık. O burada kaldı. Bu zürafamıza hemen iğnemizi takıp ipimiz önümüzde nokta yapacağız arkadaşlar. Böyle bir sık iğne yaptık. Bir diğer çiçeği de aynı şekilde atlıyoruz böyle. Sonrasında şu araya bıraktığımız yerler var ya, oraya ipimi atlıyorum. Yani sağdan sola atlıyorum ben. Şöyle iğnemi taktım. Buradaki ipimi iğnenin üstüne, iğnedeki ipi de böyle üzerinden çevirerek atlama işlemimizi yaptık. Yani şu ipin üzerinde işlemek için böyle sağdan sola atlıyoruz ki sağlam olsun diye. İğnemi takıyorum. İğnemin üstünden ipi geçirip alttan çeviriyorum. Şu büyüklük önemli değil. Önemli olan şunun da üzerine işlemek. Bakın hem yeşilin hem sarının işlendiği için bu pırpırlar sökülmez, sağlam olur. Ve tek tarafta kırpık olacak bu şekilde yaptığınızda. Bakın yavaş göstereyim. İğnemizi taktık. İğnedeki ip, e, ipim burada bakın. Diğer ipi iğnenin üstüne, iğnedeki ipimi de iğnenin altından çevirerek geçişimi yapıyorum. Şu gelen ipin de üzerine bir düğüm yapıp atlama işlemimi gerçekleştiriyorum. Ve dediğim gibi bu şekilde bunu yatırıp bunu yapıyoruz. Atlıyoruz, tekrar bunu yatırıp bunu yapıyoruz derken sonrasında temizleme işlemimiz başlayacak. Temizlemeyi de şöyle yapıyorum ben. Öncelikle şu dipteki yerleri bir kesiyorum. Buralar sökülmez. Sıfır kesebilirsiniz. Sonrasında bu düğümün yanındaki kırpıkları da düğümün boyunca aynı boyda kesin ki sökülme yaşanmasın. Bakın tek tarafta kırpık oluyor.
Evet, günün sonunda da böyle çok uyumlu, çok güzel, çıtı pıtı bir modeliniz olacak arkadaşlar. Ben yazmaya çok yakıştırdım. Daha öncesinde düz yazmaları yapmıştım siparişlerimi. Eski kanalımda kaldığı için tekrar güncellemek istedim sizler için. Yazmayla çok uyumlu oldu. Ortası boş bir yazma. Kenarlarındaki çiçekleri de böyle. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Fiyat bilgisine geçelim arkadaşlar. Bu şekilde bir oyanın fiyatı ortalama bir işçiliğiniz varsa en az bin üç yüz T L'den başlar. Ee, ortalama işçiliğiniz varsa, yani bu seyrek zürafa oluyor. Yani işçilik fark ediyor arkadaşlar. Çok güzel işçilik de fark ediyor. Ortalama bir işçilik de fark ediyor. Gözle görülür şekilde. Bu fiyatlar ortalama işçilik fiyatlarıydı. İşçiliğiniz güzelse bu fiyatların üzerinde bin beş yüz T L'nin de üzerinde yapabilirsiniz. Acemiyseniz, yeni öğreniyorsanız bu bin üç yüz T L'nin yarı fiyatı olarak yani altı yüz yedi yüz T L'lerden bu oyayı yapabilirsiniz. Size kalmış, seyreltebilirsiniz. Çiçek sayısını azaltabilirsiniz. Ara sayılarını fazlalaştırıp yani aralar şunlar. O şekilde de fiyatları düşürebilirsiniz. Instagram'da e, satış yapan sayfaların ortalama fiyat bilgisidir bunlar arkadaşlar. Benim uydurduğum fiyatlar değil. Umarım faydalı olur sizlere de. Yapan herkese kolaylıklar dilerim arkadaşlar. E, beğenip yorum yapıp e, videomun izlenmesini sağlarsanız ben de emeğimin karşılığını bu şekilde almış oluyorum. E, hevesle çalışabilmem için bana destek olursanız e, çok mutlu edersiniz. Yapan herkese kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.